Niye bu Doğu Akdeniz'i bu kadar gemiyle, savaş gemisiyle kuşatıyorlar? Olayın farkına varanlar çok ciddi bir savaş tehlikesiyle karşı karşıya olduğumuzu görüyorlar.
Yunanistan çıldırdı. Hatta savaş gemilerini bile Ege'ye çıkarttı.
Yunanistan'la ilk kez sıcak temas yaşandı.
Sular sadece ısınmakla kalmadı, kaynama noktasına ulaştı.
Avrupa Birliği Türkiye'yi tehdit etti.
Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi kuşatma girişimlerine devam ediyor.
Oo, arkadakine full İngilizsin, bir tatil değilim.
Biz bu haritayı da, bu haritayı aklından geçirenleri de kusura bakmasınlar. Yırtıp atarız, gerektiğinde ezer geçeriz.
Dikkat Türkiye, Amerika, Rusya ve İran bugünlerde fena halde Suriye'nin kuzeyini, Fırat'ın doğusunu konuşuyor. Neden?
Ey Türk dik dur diyoruz. Kaptırma bunu kimseye diyoruz. Dayan, ey Türk dayan diyoruz. Dayan.
3 bölümden oluşturduğumuz video serimizin ilk bölümünü şu anda izliyorsunuz. Çünkü başka türlü ne anlatacaklarımızı tam olarak anlayabilirsiniz ne de başımıza gelecekleri görebilirsiniz. Aksi halde bir patates soğana ülkeyi teslim ederiz. Çünkü tehlike artık öyle bir boyuta çıktı ki bazı şeyleri sizlere buradan anlatamıyoruz bile. Biz gazetecilik görevimizi yerine getirerek milletimizi uyaracağız. Takdir yüce Türk milletinindir diyerek konumuza devam edelim. Cumhuriyetin ilanından sonra Türkiye her ne kadar kalkınmak istese de başa geçen liderlerin birçoğu bu yönde mücadeleler verse de son 40 yıla kadar gözle görülür bir bağımsız devlet olamadık. Ya Amerika'ya ya NATO'ya göbekten bağlı kaldık. Silah üretemedik. Sanayide para tutacak ürünleri üretip satamadık. Petrol çıkartamadık. Hatta petrol bile arayamadık. Bu gelişememeye ve engellenmelere rağmen bir de üstüne son 40 senedir Türkiye'yi engellemeye çalıştılar. Elde silah yok, mühimmat yok, teknolojik hiçbir araç gereç yok. Her şeyde Amerika'ya bağımlısınız. Sana bunu musallat eden de Amerika olduğuna göre öyle bir çıkmaz ki bugünlere kadar geldiğimize şükredelim. Tabii ki bunu söylerken geçmişte ülkemizi yöneten liderleri zan altında bırakmak istemiyoruz. Çünkü hepsi bir şeyler yapmaya kalkmış ama bedelini ağır ödemişler. Örnek verecek olursak Aselsan onların döneminde kurulmuş. Ama telsizden başka bir şey üretmemesi için sürekli engellenmiş ve iktidarlar değiştirilmiş. Bu da yetmediği gibi yine son 40 yıl bir tanesi dışarıdan saldırılar yaparak işi yürütmüş, diğeri de devletin bütün önemli kurumlarına sızdırılarak yargıdan askeriyeye, polisten eğitime, tıp sektöründen en önemli bütün alanlara sızdırılmış bir CIA yapılanmasından bahsediyoruz.
Devlet iki taraftan son 40 yıl resmen elleri ayakları bağlanmış vaziyette bırakıldı. Bu da yetmedi. Üstüne bir de borçlandırılıp, çünkü dedik ya, para edecek bir ürün üretemeyip, teknolojiden geri kalıp, dışarıya bir şey satamayıp, sadece domates biber üretmekle bugüne kadar gelmişiz. Doğal olarak ülkeye para girdisi olmadığı için borçlana borçlana 2002 yılına kadar gelinmiş. Buraya kadar anlattıklarımızı dikkatli dinlediğinizi umuyoruz. Çünkü konunun nereye gittiğini anladığınızda endişeye düşeceğinizi biliyoruz. Devam edelim. 2002 yılında seçimle o güne kadar olağanın dışında bir iktidar başa geçiyor. Bakın, bu partinin kim olduğu, ismi cismi hiç önemli değil. Burada devlet aklının kurduğu planın nasıl işlediğini yaşı 40 ve üzeri olanlar çok net görmektedir. 2002 yılında hükümet değiştikten sonra bir anda 2012 yılına kadar açılım sürecine varıncaya kadar akla hayale sığmadık şeyler gördük. Açılım sürecinde Türk bayraklarının arabalardan söküldüğü, neredeyse bayrağı taşımanın suç sayılacağı günleri dahi gördük. Herkes dedi ki ne oluyor? Ülke elimizden mi gidiyor? Demeye başladı. Başbakan bir konuşmasında ben BOP'un eş başkanıyım. Biz bu görev için buradayız dedi. Amerika o kadar güvenmiş ki dolar 1 liralara kadar indiğini hatırlıyorsunuz değil mi? 2007 ve 2008'den bahsediyoruz. 1 dolar 1 lira. Ama o günlerde kendisine ne kadar saygı duysak azdır. Değerli tarih hocamız şunu demişti. Öyle büyük bir oyun kuruluyor ki bütün bildiklerinizi unutacaksınız. Devlet 100 yıllık bir temizliğe hazırlanıyor demişti. Ve biz o gün hocamızı eleştirmiştik. Türk bayraklarının söküldüğü bir ortamda neyin oyunu bu hocam demiştik. O da bekleyin ve görün demişti. Bu Amerikan yanlısı ve hepimizin gözünde yanlış görünen tablo 2009 One Minute olayına kadardı. Olay aslında çok büyüktü ama anlayanı pek fazla olmadı. 2009 tarihine kadar sayın hocamız gidip gelip bize şunu derdi. Milgem projesi yapılıyor, Atak projesine başlandı, milli silah projeleri hızlandırıldı. Hocam siz bunları niye sayıyorsunuz diye sorduğumuzda bunların hiçbiri normal değil, göremiyor musunuz? Bir ülkede hangi hain görünümlü insan ordusuna silah ürettirir? Hiç mi düşünemiyorsunuz? Bugüne kadar bir mermi bile ürettirmemişler size. Üretmeye kalkanı bile ortadan kaldırmışlar. Şimdi ne oluyor demişti. Biz yine anlamamıştık. Ta ki Gezi kalkışması ve 17-25 Aralık sürecine kadar. Peki neden? Çünkü Gezi kalkışmasından önce içerideki ajanlar artık üzerlerine oyun kurgulandığını çözdüler. Ve devlet artık noktayı koymak zorundaydı. Eğer çözemeseydiler bu oyun daha devam edecekti. Ama çözdüler. Ve One Minute olayıyla beraber devlet buraya kadar dedi. Artık Erdoğan'ın ve Bahçeli'nin gerçek misyonu ortaya çıkacak. Arkasında derin bir ellerin olduğunu herkes görecek. Ve Gezi kalkışmasında köprüden tutun havaalanına, ülke içi fayda sağlayacak her türlü yatırımı durduracaksınız. Konu bir ağaç değil, sen hala anlamadın mı? Diyecek kadar kendilerini açığa çıkartmışlardı. Bunda başarı sağlayamadılar. Ama dolar hemen yükselmeye başladı. Çünkü artık devletin ne yaptığını Amerika anladı. Hemen arkasından 40 yıl boyunca içinize yerleştirilmiş olan FETÖ devreye sokuldu. MİT kumpasları, 17-25 Aralıklar vesaire.
Türkiye'yi bir an evvel karıştırıp Erdoğan devrilmeliydi. Çünkü ne yaptığı ortaya çıktı. Devlet eliyle büyük bir plan kurulmuştu. Şimdi şu konuşmayı dikkatli dinleyin.
Benimle parti kurmak için düşüncemi almak üzere görüşmeye geldiğinde asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım. Evvela bunların hakkından gelmek lazım.
Oyuna geldiklerini, milletin ve devletin üzerine kumpas kurarken kendilerinin kumpasa düştüklerinin, binlerce yıllık Türk tarihinde olduğu gibi hilal taktiğine düştüklerinin farkına varamadılar. Ta ki 15 Temmuz'a kadar. 15 Temmuz'da aziz milletimiz elleriyle kendi ordusunun içini temizlemeyi başardı. Ve Erdoğan şu konuşmayı yaparak arkasındaki gücü açıklamıştı.
Şunu da bilsinler. Türkiye'de göründüğünden ibaret değildir. Bizim arkamızda da binlerce yıllık devlet geleneğimiz var. Bunu da böyle bilmeleri lazım.
Zaten muhalefet de bunu anlamıştı. Şu anda ekranda o açıklamayı görüyorsunuz. İşte neden hafızayı beşer nisyan ile malüldür dedik. Şimdi anladınız mı? Belki bunların çoğu unutulmuştu. Devlet bir anda hamle yaparak sınır ötesi operasyonlarla, Afrika açılımlarıyla, Mavi Vatan ile, Libya Anlaşması ile sınırlarının dışına hükmeden bir bölgesel güç olduğunu ortaya koydu. Ve o gücü ortaya koyana kadar da ki bunu Heyetin Planı serisi videolarımızda size anlattık. Nasıl bir oyun silsilesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri 1500'den fazla firmayı etrafına toplayıp bilim adamlarını harekete geçirerek silah üretti. Gücü ortaya koyana kadar dedik. İşte o gücü ortaya koyduğu anda, yani 2019 senesinde Mavi Vatan sınırlarına 200'den fazla savaş gemisi ve denizaltılar dayandı. Çünkü bu hareket ile Türkiye'yi korkutacak, geri adım attıracaklarını düşündüler. Aslında o gelen 200'den fazla gemi ve denizaltılarla bir nevi Türkiye'nin nabzını yoklayıp askeri gücünü test etmek istediler. Türk ordusu Mavi Vatan sınırlarına kadar indi. Şimdiye kadar yapılmış en büyük tatbikatı yaparak bu alana, yani Mavi Vatan'a bundan sonra kimse giremez dedi. Uzun süre gemiler orada durduktan sonra Türkiye'nin ciddi olduğunu gören yapı bütün gemileri gerisin geriye çekti. Daha detaylar uzun. Videomuz uzamaması için son güne dönelim. O 200 gemilik olaydan sonra bu arada Türkiye'nin ekonomisinden sürekli para çekiliyor. Aralıksız ve durduraksız. İçerideki bütün aparatlar harekete geçirilmiş. Hem ekonomik hem de sahada yıpratabildikleri kadar yıpratmaya çalıştılar. Ama hiçbirinde başarı sağlayamadılar. Bu arada ülkedeki muhalefet tamamen dışarıdan emir aldığını açık açık itiraf eder konuma geldi. Aslında birden fazla işi derin devlet başardı. Her şeyden önce içerideki maskeleri düşürdü. Akabinde Türkiye'yi sıkıştırmaya çalışan güçler baş edemeyeceğini anladıktan sonra Yunanistan'a yığınaklar yapmaya başladı. Gaz olayını biliyoruz. Akdeniz'de bir doğal gaz var. Karadeniz'de de doğal gaz var. Türkiye'de dünyanın en büyük sondaj ve sismik arama filosunu nasıl bir akılla hazırladı ki Bir şeylere zemin oluşturdu. Bunu da kimse anlayamamıştı. Amerika yığınağı yaptıktan sonra Türkiye'yi hem ekonomik hem de sınırdan sıkıştırmaya başladı. Peki can alıcı soruya gelelim. Neden hedef Türkiye? Neden etrafımız kuşatılıyor? Bunun bir nedeni olmalı. Küçük bir neden olamaz. Sadece Armageddon mu? Hayır. Ya da çok büyük bir şey var ki Türkiye ona ulaşırsa küresel güçleri de etrafındaki düşmanları da silecek atacak. İşte bunun ne olduğunu hiç kimse anlayamadı. Ta ki bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.